Hoş geldiniz. Öncelikle ben kimim? <laughs> Bunu artık bazı videolara böyle serpiştiriyorum böyle olur da yeni gelenler olursa tanısınlar diye. Ben Tuğçe Sena Gürkan ve burası benim kanalım. Burada yani hepimizin kanalı. <laughs> Burada kişisel gelişim, öz bakım, öz şefkat ve daha iyi bir biz olma hakkında konulardan bahsediyoruz. Bu bazen cilt bakımını içeriyor, bazen mental bakımı içeriyor, bazen ruhsal bakımı ve böyle büyülü şeyleri içeriyor. Bazense bugünkü gibi tavsiyeleri içeriyor. Evet. Bugün yapacağımız videoda da telefonumda ne var diye bakacağız ve aslında birazcık app önerileri yapmış olacağım. Sizin telefonunuzla ilgili önerilerde bulunmuş olacağım diye düşünüyorum. Eğer indirmek istediğiniz bir şey olursa buradan bakıp indirebilirsiniz. Evet, şimdi telefonumda ne var? Bunlardan başlayalım. Eğer bu videoyu beğenirseniz, bir şeyler isterken insanlardan çok zorlanıyorum. <laughs> Beğenirseniz çok sevinirim. Evet, onun dışında kayıda basalım. Şimdi ekranımın ana sayfasında arkasında bir e, olumlama görüyorsunuz. <laughs> Bir tık utanıyorum ama I'm a money magnet. I always attract abundance and prosperity easily and effortlessly into my reality yazıyor arkasında. E, hayatıma, gerçekliğime her zaman e, zenginlik ve bolluk çekiyorum demek istiyor aslında. Ve ben de bunu böyle sürekli görüp görüp <laughs> umuyorum ki daha iyi bir duruma geleceğim. Evet, ilk başta ilk sayfamda takvimimi görüyorsunuz, ayarlarımı görüyorsunuz, anımsatıcıları, notları ve script'i görüyorsunuz. Script, Storytel gibi bir kitap dinleme platformu. İngilizce kitaplar var ağırlıklı olarak ama içinde makaleler de var bazı ve podcastlar da var. O yüzden bayağı hoşuma giden bir platform. Ee, ve ilk ana sayfamda olmasının sebebi bu. Ana sayfamda beş tane app olmasının sebebi telefonumun minimalist olmasından kaynaklanmıyor. <laughs> Bunu zaten birazdan göreceksiniz. Benim aslında hani en başta bu dikkatimi dağıtacak çok fazla şey olmamasını istememden kaynaklanıyor. Aşağı dörtte de telefonum, Gmail'im, Safari'm ve Spotify'ım var. Herkesin olduğu gibi. Şimdi burada kategorilere ayrılmış halde şu an. Ben şöyle çekileyim de çok saçma oldu çünkü. Şurada rahat etsin telefonum. <laughs> Evet, ilk kategorimiz adult stuff dediğim <laughs> yetişkin şeyleri. Şimdi bunda ne var? Bankalarım var. Vakıfbank, Enpara, E-Devlet'im var. Vodafone kullandığım için yanımda var. Mutlu bir ev var. Çünkü evimin temizliğini çok iyi yaptıklarını düşünüyorum. Eğer bu arada Mutlu Bir Ev'e kaydolmak ve eve temizlik yaptırmak isterseniz aşağıya kendi kodumu da bırakayım buraya. Böylece hem siz elli lira kazanın hem ben elli lira kazanayım. Böylece de ilk siparişinizde böyle neredeyse yarı yarıya bir ücret ödemiş olacaksınız. elli lira indirim veriyor benim kodumla abone olursanız. Herkesin kodunda böyle bir durum var aslında. <laughs> Ama aynı zamanda bana da vermiş oluyor. O yüzden çok memnun olurum öyle bir şey yaparsanız. Sonrasında e, T C D D'nin app'i var. Çünkü böyle hani ailemi görmeye İzmit'e ya da işte eve dönerken İstanbul'a hani T C D'de kullanıyorum genellikle, tren kullanıyorum. Onun şeyi var. Ee, sonra burada McAfee ve Avast Security var. Telefonumu korumak için. Sonrasında editing dediğimiz klasöre giriyoruz. Burada YouTube Studio var. Buradan girip böyle yenileyip yenileyip kaç kişi izlemiş diye bakıp yorumlarınızı görüp onlara yazıyorum. Ee, sonra yanında Canva var. Canva benim e, YouTube'da thumbnail'ları yapmak için kullandığım bir yer aslında. Genellikle sadece thumbnail için kullanıyorum ya da bazen böyle poster falan yapacaksam onlar için kullanıyorum Canva'yı ama çok sevdiğim bir app kendisi. Phonto var onun yanında. Phonto'yu da genellikle böyle hani sadece alıntı paylaşacağım zaman hızlıca bir şeyler üretebilmek için kullanıyorum. Yine aynı şekilde bir editing şeyi bu. Bunun yanında WeTransfer var. WeTransfer'den de genellikle kendime dosyalar gönderiyorum. Yani bilgisayarımdaki dosyaları telefona göndermek için, telefondakileri de bilgisayara göndermek için kullanıyorum genelde. Yanında Canon Camera Connect var. Canon Camera Connect'te bundaki resimleri buna alabilmemi sağlayan bir şey. Çok güzel. Ya da işte mesela böyle uzaktan fotoğraf çekebilmemi falan sağlıyor. Yanında V S C O var. V S C O'yu şu sıralar çok fazla kullanmıyorum. Çünkü <laughs> Instagram'a çok fazla fotoğraf atmıyorum ama onun dışında V S C O X kullanırdım daha önceden. Çok güzeldi. Ama V S C O'yu çok severim. Onun yanında Snapseed var aşağıda. Böyle hani arka tonları biraz daha beyazlaştırmak falan isterseniz çok güzel bir app. Daha detaylı bir editing yapabileceğiniz bir app. Yanında Facetune iki var. Böyle çok ara sıra girip estetik yaptırsam acaba nasıl olur <laughs> diye bakmak için kullanıyorum kendisini. Çok zaten editleyecek bir fotoğraf atmadığım için Instagram'a genellikle kullanmıyorum. Ama mesela o konularda çok şeffafımdır. Eğer bir şeyde Photoshop yaparsam hiç utanmam yani. Ee, ama genellikle estetik <laughs> için kullanıyorum. <laughs> Burnumu küçültsem nasıl olur falan diye. Burada menü var. Menüde direkt menü şeyleri var. İşte saat var, App Store var, hesap makinesi, kişiler, fotoğraflar, çeviri, Google Maps, sesli notlar, hava durumu, dosyalar, wallet, kitaplar falan filan falan filan. O kadar. iPhone'un app'leri var yani orada. Burada shopping <laughs> var. Karantinada çok yoğunlaşan bir kısım burası. Başta Starbucks var. Bu özlemden dolayı ara sıra girip girip bakıyorum kendisine. Kapitalizmin köpeğiyim çünkü. <laughs> Yanında Letgo var. Şu an kullanamıyorum. İnsanlarla böyle elden ele bir şey almak istemediğim için. Burada Yemek Sepeti ve Getir vardı. Burada karantinada olduğumuz için, burada her şeyi annem aldığı için sildim onları şimdilik. Ee, Gardrops var. İkinci el eşyalarımı genellikle burada satıyorum. Eğer hani benim ikinci el ya da işte hiç kullanmadığım ama sattığım şeyleri almak isterseniz Gardrops'tan takip edin beni. Karantinadan sonra dönüyor olacağım Gardrops'a. Ee, şu an için satış yapmıyorum çünkü kargoya gitmek istemiyorum. Uzakta, ailemi bunun için dışarı çıkarmak istemiyorum. Anlamsız geliyor bana. O yüzden şu an satış yapmıyorum. Yani dükkanımdan bile satış yapmazken Gardrops'tan hiç yapmam. Ama karantina çıkışı özellikle bayağı bir şey olacak satılıkta.
Hop, şunu biraz düzeltelim. Ee, sonra Trendyol var. Bu ara gerçekten en çok alışveriş yaptığım platform Trendyol. Ya, hayvan gibi alışveriş yapıyorum. Hani hiç hoş değil, farkındayım. Keşke yapmasam ama yapıyorum. Keşke bana sponsor olsalardı, birkaç tane link paylaşıp ben de para kazansam. Çünkü şu anda biliyorsunuz malum bayağı bir link paylaşıp insanlar çok iyi paralar kazanıyor. Yani onları dedelerinin hayrına paylaşmıyorlar. <laughs> Onu söyleyeyim istedim size. Neden? Çünkü ben yapamıyorum, o yüzden söylemek istedim. Ee, N on bir var yanında ihtiyacım olan bazı bir şeyler olursa diye. H and M var. Girip girip H and M Home'dan böyle iç çekmek için burada. Ikea da aynı şey için burada. Sadece giriyorum. Zara Home da aynı şey burada. Giriyorum. Güzel şeyleri screenshot alıyorum. Sonrasında bir şeyler yapabilir miyim diye bakıyorum. Trendyol'da da genelde onu yapıyorum aslında. <laughs> Çünkü para harcamamaya çalışıyorum. Özellikle şu an. Dolabı yeni indirdim. Çünkü zilyon tane reklam yaptılar artık önümde sürekli. O yüzden onu da indirdim. Ama çok bayıldım mı? No. Şimdi sosyal medyalarıma bakalım. WhatsApp, mesajlar, Pinterest favori sosyal medyam. Instagram, Goodreads favori ikinci sosyal medyam. Goodreads'te kitaplardan konuşuyoruz. Yani ben kitaplara yorum yapıyorum. İşte yıllık challenge'larım var. Orada nerede olduğumu, kaç tane kitap okuduğumu görebilirsiniz yıl içerisinde. Şu an ne okuduğumu ya da okuduklarımı ne yorum yaptıklarımı falan görebilirsiniz. Güzel bir yer kitap okuyorsanız. Shazam var. Klasik olarak müzikleri yakalayabilmek için. Twitter var. Uzun süredir girmiyorum. Çünkü boğuyor şu an beni o. YouTube var. Klasik. Ve mail var. Bu kadar. Ee, burada Health dediğimiz sağlık klasörü var. Bildiğimiz iPhone sağlık var. M H R S var kolayca doktor randevuları alabilmek için. Bu e, iCamera C diye bir app'im var şu. E, bu da şu an işte maçayı falan evde bıraktığımda kamerayı açıyorum. Hani kamera var bir tane küçük. Ona bağlayabiliyorsunuz. Evi izleyebiliyorsunuz. Güzel bir kamera. Hoşuma gitmişti. yüz elli liraya almıştım bu arada. Harikaydı bence. Ee, o kameranın görüntüsünü buradan inceleyebiliyorsunuz. Sonra Ada var. Ada bayıldığım bir app. İngilizce eğer İngilizceniz varsa harika bir app. Ee, semptomlarınızı giriyorsunuz. O size soruyor, doktor sorar gibi. Sonra olası hastalıkları çıkartıyor size. Muhteşem bir app. Pillow var. Ee, uyku saatlerimi ayarlayabilmek için. İşte sabah kaçta uyandım. Ee, beni yarım saat süre aralığında uyandırıyor. Böylece hani uykumun en hafif olduğu zamanda uyandırıyor gibi şeyler yapıyor. Ama aynı net bir şekilde bir alarm aslında. Oh, yoruldum. Yanında e-nabız var. Onun ne olduğunu biliyorsunuzdur zaten. E, Side Chef var. Bunda da yemek tariflerinin olduğu ve kaydedebildiğiniz bir app. Burada yaşam tarzı var. Burada CoStar diye astroloji app'im var. Astroloji app'lerinin en detaylısı bence. Ee, yanında Night Sky var. Night Sky de çok tatlı böyle hani e, şu an onu yaparsam muhtemelen telefon kafayı yiyeceğinden açamıyorum. Çünkü hala iPhone altı kullanıyorum ve hani mahvolmuş bir durumda kendisi.
Ee, Night Sky, gökyüzüne falan tutabiliyorsunuz böyle ya da yere tutabiliyorsunuz. Ba- tuttuğunuz yerde hangi yıldız takımlarının olduğu, işte hangi e, göktaşların uçuştuğunu falan gösteriyor. Çok güzel, çok tatlı bir app. E, Moon var yanında. Ayın durumları, ayın evrelerini gösteriyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. Ama ayın evresini yüzde yüz bir doğrulukla ve yüzde kaçta olduğuyla gösteriyor. Çok güzel olan. Yanında oyunlar var. Call of Duty var ve Property Brothers var. Call of Duty'yi şu sıralar çok oynayamıyorum çünkü ne zaman Call of Duty'yi açsam telefonum çökmeye başlıyor. <laughs> Yani Property Brothers'ta bile çökmeye başlıyor. Ee, ama en sevdiğim iki oyun şu an bunlar. Property Brothers biraz daha hem Candy Crush'ın içinde olduğu ama Candy Crush oynayıp para kazanabildiğiniz, yani öyle bir şey oynayıp para kazanabildiğiniz ve sonrasında da ev makeover'ları yapabildiğiniz çok tatlı bir oyun. Bayılıyorum şu an ve bu arada oyunda en son challenge'da dünya dördüncüsü oldum. Teşekkür ederim. Devam ediyorum. Burada business app'leri var. Kariyer nokta net var. Olası bir iş fırsatı yakalayabilmem için. LinkedIn var. Ee, olası bir iş fırsatı <laughs> yakalayabilmem için. Armut Pro var. Ee, Armut Pro, Armut'ta hizmet verenlerin app'i. Ee, ben orada İngilizce ders veriyorum. O yüzden de İngilizce ders isteyen insanlara yazıyorum. Yani aklınızda olsun. Armut'tan beni bana denk gelebilirsiniz İngilizce ders vererken. Çünkü özel ders veriyorum. Bu arada eğer özel ders isteyen olursa bana Instagram'dan da yazabilirsiniz. Çünkü neden olmasın? Online yapmadım daha. Ama yapabileceğimi düşünüyorum. Daha önce online ders yaptım çünkü. Ee, Contributor diye bir app var şu an. Ne olduğunu unuttum bunun. Marketingle alakalı bir app galiba ama unuttum. <laughs> Gerçekten çok özür dilerim. Yanında cep kütüphanem var. Bu e, okuldaki kütüphaneyi, işte Yeditepe'de yüksek lisans yapıyorum ben şu an bilmeyenler için. E, oradaki kütüphanedeki işte şeyleri araştırıp gidip alıp işte ödünç aldıklarımı görebilmem ve geri verme zamanımı görebilmem için bir app. Çok güzel bir app, bayılıyorum. Yanında da Influo var. E, Influo da benim yani şu an yeni kullanmaya başladığım bir app. Çok detay girmeyeceğim. Sonra burada son olarak da klasörümüz, favori klasörüm Meditation and Mindfulness var. Burada Breathe diye bir app var. Bence bu app muhteşem bir app. Şu aralar en sık kullandığım meditasyon app'i de bu. Duruyorsunuz, on saniye nefes aldırıyor size. Ondan sonra nasıl hissettiğinizi soruyor. Siz de oradaki duygulardan, ki bayağı bir çok duygu var, seçiyorsunuz nasıl hissettiğinizi. Ondan sonra da buna uygun size meditasyonlar öneriyor. Harika. Ve ondan sonra nasıl hissettiğinizi soruyor. Böylece hem takip edebiliyorsunuz nasıl hissettiğinizi hem de harika meditasyonlara ulaşabiliyorsunuz. Şu an sadece dil desteği olarak İngilizce ve İspanyolca var. Ee, ama eğer İngilizceniz varsa harika bir app. Yanında Wildfulness var. Wildfulness da böyle bir alarm kurma app'i gibi. Ee, doğal seslerini dinleyebiliyorsunuz. İsterseniz alarm kurup isterseniz kurmadan dinleyebiliyorsunuz. Yani alarm bittiğinde doğal sesi kesiliyor mesela. Ben genellikle Pomodoro, Pomodoro yaparken kullanıyorum. Ee, yani çalışırken kullanıyorum. Yanında Down Dog var. Muhteşem bir yoga app'i. Gelmiş geçmiş en iyi yoga app'i.
İstediğiniz hızda, istediğiniz yoga tipini seçip, istediğiniz dakikayı seçip, istediğiniz dinlenme dakikasını seçebiliyorsunuz. Müzik seçebiliyorsunuz istediğiniz gibi arkasına. Muhteşem. Her şeyi kendiniz ayarlayabileceğiniz, işte hangi noktayı hedefliyorsanız atıyorum, sırtınızı açmak istiyorsanız onu seçiyorsunuz falan. Muhteşem bir app. Bayılıyorum. Yanında da aynı üreticiden seven minute Workout var. Bu da yedişer dakikalık yine size özel hazırlanmış e, spor çalışmaları. Ben o da çok harika diye düşünüyorum. Ve gelmiş geçmiş en iyi meditasyon applerinden bir tanesi Oak var yanında da. Oak da e, aynı şekilde bence muhteşem olan ve sadece üç tane falan meditasyon içeren bir app. üç tane meditasyon, galiba iki tane de şey var içinde. E, nefes alma egzersizi. Ama çok basit ve muhteşem. Bundaki meditasyonlar gerçekten harika. İngilizceler. E, o yüzden birçok insanın şu anda belki işine yaramayabilir. E, ama birçok insanda bu arada meditasyon app'leri Türkçelerde de çok var. Eğer isterseniz onlardan da indirebilirsiniz tabii ki. Bendekiler bu kadar. Evet, telefonumdakiler bu kadar. Çok detaylı girmek istemedim hepsine. Ee, eğer daha fazla detay girmem istediğiniz bir app varsa ya da bir konu varsa aşağıya yazarsanız sevinirim. Onun dışında benim telefonumdakiler bu kadar. Sizin önermek istediğiniz, denediğiniz app'ler varsa aşağıya mutlaka yazın. Çünkü her zaman yeni şeyler denemeye açığım. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bye bye.